Bak burada yazıyor. Can, Cano, Cano.
Abi takip Ananı canım.
Tamam, bekliyorum takibinizi ha.
Bizi çeksene. Abi yemin ederim seni gördüm. Can.
Vallahi de.
Ben seni takip ediyorum.
Nerede takip ediyorsun?
Ha?
Cano'yum ben.
Abi hadi abi ya. Seni gördüm.
Vallahi diyorum. Tamam, şunu şunu vereyim geleyim.
Abi ben Abi ben senin her videolarını takip ediyorum.
Vallahi diyorum, tamam. Adamsın sen adam.
Abi abi. Abi ben de takip ediyorum abi.
Nasıl?
Ben...
Tamam, şunu verip geliyorum, tamam mı?
Merhaba.
<laughs> Ya ben oyum lan. <laughs>
Abi kere sen adamsın dersene. Abi niye?
Sana vereyim.
Abi sen adamsın desene.
Adamsın sen.
Yemin ederim var ya.
Adamsın sen.
Abi göstersene. Göstersene kanalını.
Ne kanalın mı?
Abi. Merhaba.
<laughs>
Abi. Merhaba.
Çekiyorum.
Unutmayın. Ya.
Çekiyorum, çekiyorum.
Abi çekiyorsun.
YouTube'da. <laughs> Vallahi çekiyorum. Vallahi çekiyorum. Yarın atacağım, tamam mı?
Kanalını göster, ben inanmadım.
Nasıl inanmıyor? Ah.
Abi o adamın kanalı var.
Bakalım.
Yazıyor burada.
Bak benim kanalım. <laughs>
Abi bizi paylaş.
Yarın sabah saat on birde hepinizi paylaşıyorum.
Abi.
Tamam mı?
Arkadaşlar bana bak. Abi şimdi.
Ben gidiyorum. Var mı bir isteğiniz?
Yok, Yok abi.
Adamsınız. Hadi görüşürük. Hadi görüşürük. Hadi bay bay. Tamam tamam. Abone olmayı unutmayın. Her yerden takip edin. Hocam.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha, unutmayın kapını. <laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz. Afiyet olsun. Görüşürüz. Adamsın sen deyişim bile aynı diyor. Ula zaten benim o diyorum. Zaten benim. <laughs>